Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soya soslu tavuk sote hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Kasemin içerisinde yedi yüz gram tavuk göğsü var. Onları böyle jülyen olacak şekilde doğradım. Şimdi tavuklarımızın üzerine dört yemek kaşığı soya sosumuzu ekliyorum. iki yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı bal ekleyeceğim. Bir diş sarımsak rendeliyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Hepsini karıştırıyorum. Döküm tavamın içerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağımı ekliyorum. Sosladığımız tavuklarımızı tavamızın içerisine alıyorum. Tavuklarımız birbirinden ayrılıp tane tane olana kadar karıştıralım. Tavuklarımızın rengi dönüp şöyle üç dört dakika daha piştikten sonra içerisine jülyen doğramış olduğum kırmızı kapya biberleri ekliyorum. Burada iki adet kapya biber var. iki tane dolmalık biberi de böyle jülyen olarak doğradım. Onları da ekliyorum. Biberlerimi ve tavuklarımı birlikte soteliyorum. Tavuklarımızın içerisine eklemiş olduğumuz sebzelerimiz hafif ölünceye kadar kavurdum ve artık tavuk sotemiz hazır. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Evet, soya soslu tavuk sotemiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.